Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Hazır top kek tadında doya doya yiyebileceğiniz kek tarifi vereceğim. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle 3 adet yumurta ve 3/4 su bardağı toz şekeri köpük köpük olup beyazlaşana kadar mikserle yüksek devirde çırpalım. Bu şekilde çırpmak yumurta kokusunun olmaması ve kekimizin iyi kabarması için önemli. Ardından karıştırma kabımıza 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 su bardağı unu ekleyip çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı damla çikolata ve 2 yemek kaşığı kırılmış fındık ekleyip hamurumuzu söndürmeden kenarlardan orta kısma doğru spatula ile karıştıralım. Bu arada bu tarif için benim kullandığım çay bardağı büyük. Eğer bu tarz bir bardağınız yoksa 3/4 su bardağı şeklinde ölçü alabilirsiniz. Hamurumuz hazır olduğunda yağlayıp unladığımız kek kalıbına kek hamurunu dökelim. Kenar ve alt kısımlarından hafifçe vurarak hava kabarcıklarını çıkaralım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 45-50 dakika kadar pişmeye bırakalım. Pişen kekimizin sıcağı çıktıktan sonra ters çevirelim. İyice soğuduktan sonra tercihe bağlı pudra şekeri serpebilirsiniz. Tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer Instagram kullanıcısıysanız Instagram üzerinden Nefis Maceralarım yazarak daha fazla tarife ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.